Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü.
Yaşarken izole olmak kolay. Çevrene duyarsız olma olay. Lar çabuk gelişir yoksa onay. Sosyal düşüşe her fert kobay. Olabilir hayat yıpratabilir. Elini uzatanın kolu kopabilir. Umudum en son ölür bana sorsan, yerde yatana tekme atan olma. Bu nefsiler dünya fani. Bu gezegen olur cani. Aldattın ey dünya beni. Bıktım rapimi kağıda yazayım. Aç kalan insan her yolu bilir. İner çıkar ama değişir ilik. Tiner kokar akciğerleri. Çıkar kurtlar ininden iri. Ölü ya da diri kaçar gözün feri, müptela olursan adım geri. Güçlü ol evlat, gücünde kol. Yol önünde gel benimle ol.
Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü.
Bu dünyadan usanmaz gaflet, her yanı sarmıştır. Korka durun ölümden, cümle alem ölmüştür. 1000 yıl önce de var olan, günden bugün de aktüel. Bugün de yıkımı büyük. Bizi yakan o problemler. Gözüne bak ve can simidi at. Yaşadığın her gün iyilik yap. Faturası öderken ak çıkar. Tak tak kapı Azrail'e tak. Dünya boştur, coşana koştur. Durumu anlamak için hoşnut olan gönlümü denize bıraktım. Aktım beat üstüne çivi çaktım. Kalkın işler bizi bekler. Sanayi devrimi kimseyi beklemez. Şartlar zorlar ateş ve korla. Demir tavında dövülür yorulma. Fuat sözü alimden, zinhar olmaz alimden. Beyler azdığı yolundan, bilmez yoksul halinden. Öğrenmek ölene dek unutma. Ne oldun delisi kolay olunca. Değişir şartlar uyumlu olur, İstersen ömür boyunca.
Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü. Yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Ekilmiş onca fidan ey dostum sula kökünü.